Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün Yohara'da bulunan zindan bossları hariç haritada gezinen bossların tanıtımını yapacağım. Aynı zamanda da şamanımızı da kesmeye çalışacağım. Bosslara hangi elementler işliyor, içerisinden neler çıkıyor, haritaların hangi konumlarında çıktığına dair açıklayıcı bir video yapmayı düşündüm. Umarım bilgilendirici güzel bir video olur. Hatalarımız, eksiklerimiz, bir kusurumuz olursa da yorumlarda lütfen belirtmeyi unutmayın. Yohara'da bulunan tüm bosslar her CH'de saat başı bir kez çıkar. Her CH'nin farklı farklı süreleri vardır. Bu sürelerde anahtar bosslarıyla aynıdır. Evet, şöyle haritayı açtığımızda terk edilmiş kaledeyiz. Yohara'nın ilk haritası burası. Bu videomuzda karakter bulucu çok fazla işimizi görecek. Neden diye soracak olursanız burada bir canavar rehberi var biliyorsunuz. Şöyle geldiğimizde de burada bulunan tüm yaratıkları ve bossları görebiliyoruz. Şöyle baktığımızda bu haritada iki tane boss bulunuyor. Bir tanesi KAO, diğeri Kral BAO şeklinde. Şimdi sırasıyla bu bossları keseceğiz. Kesmeden önce şöyle içerisinde neler çıktığına gelin beraber bakmış olalım. Sizler de bu arada karakter bulucudan rahat bir şekilde içerisinden çıkan olası ganimetlere buradan bakabiliyorsunuz. Şöyle değerli olarak ayaz kökünü görüyorum. Belki irade topazları falan bunlar da değerli konumda olabilir. Bunun yanı sıra profesyonelin karizması. Muhtemelen bunun ilhamı da düşüyordur buradan. Aynen şöyle geldik, profesyonel ilhamı da biraz aşağıda. Neden bunlar alt alta değil bilmiyorum ama başka da bir şey göremiyorum. Beceri kitabı falan düşmüyor galiba. Şimdi hemen hızlı bir şekilde boss'umuzu kesmeye gidelim. Envanterimizin ikinci kısmında boşalttım bu arada. Evet, şöyle haritadan giriş yaptığımızda sol tarafa doğru ilerliyoruz. Bu bossların çıkacağı bölge haritada gördüğünüz gibi kırmızı ile işaretlenmiş. Buraları kontrol edebilirsiniz. Evet, şöyle geldiğimizde Kao'yu da bulduk. Vuralım bakalım bize ne atacak şimdi. Maalesef içinden herhangi bir şey atmadı diyebiliriz. Şöyle baktığımda burada vaat ettiği şeylerden bir Mor Sungmaruni'yi attı. İlginç. Bu arada üste giden eldiveni aktif etmedim. Herkeste olmadığı için bu şekilde bir test sağlıyoruz. Evet, şöyle az aşağıya geldiğimde de burada da buzlusu var abi. Buna bayağı hasarımız yüksek olacak bu arada. Evet, kestik. Hortlak dışı kılıcı falan attı. Attığı oranlara bakacak olursak abi çok az atıyor bu arada. Pek yapılacak bir farm değil gibi. Evet, sıradaki boss'umuzun ismi Kral BAO abi. Bu da 125 level bir boss. Elementi de buz olarak görünüyor. Karanlık olan var mı bilmiyorum ama bakalım şöyle, yok gibi. Bunun içerisinde de şöyle baktığımızda hazine parşömeni derece A atıyormuş bundan. Onun dışında eldiven çizimi, cesaret, pelerini, tamlın kitabı, sert deri, ayaz kökü. Şöyle gözüme çarpanları okuyorum bu arada, değerli sayılabilecek. Yohara hazine sandığı, irade topazı. Şöyle geldiğimizde çırağın ilhamı, az aşağıya geldik profesyonel karizması, profesyonel ilhamı, beceri kitabı falan filan abi. Bu boss'umuz da haritada gördüğünüz kırmızı konumda bulunuyor. Buradan çıktıktan sonra hemen şöyle sağ tarafa geldiğimizde haritanın sol üst konumunda bulunuyor. Evet, kendisini gördüm abi şurada hemen. Hemen hızlı bir şekilde bunu da keselim. Bakalım biz orada vaat ettiği şeylerin ne kadarını verecek. Şöyle artık son can derken atlattık abi. O büyülü keskinlik BK çıkmış. Şöyle Yohara hazine sandığı, büyülü keskinlik. Onun dışında ayaz kökü değerli olabilir. Sert deri eldiven üretiminde kullanılıyor ama şu an çok ucuz olduğunu biliyorum. Yani sunucudan sunucuya değişecek şekilde kırmızı sungmarunikleri falan da değerli olabilir. Evet, Yohara'nın ilk haritası bu şekildeydi. Burada iki tane boss bulunuyor dediğimiz gibi. Şimdi geçelim ikinci haritaya. Evet, sıradaki haritamız Dongan Havası. Bu haritaya geldiğimizde burada Argos boss'u bulunuyor.
Bildiğim kadarıyla Argos boss'una fake olarak da bir Natanan diye bir boss var. Burada bulunan Argos boss'unun elementi karanlık veya ateş şeklinde oluyor. Savunmanızı veya saldırınızı buna göre yapabilirsiniz. Argos'tan elde edebileceğimiz şeylere şöyle baktığımızda en değerli olabilecek gizemli bilet var sanırım. Bununla sunağa giriş yapabiliyorsunuz. Nesne markete baktığımızda 29 ep değerinde. Onun için kıymetli sayılabilir. Fakat bunun ticareti yok tabii ki. Hazine parşömeni derece A yine bundan da atıyormuş. Tamlığın kitabı. Bunun yanı sıra Argos dişi falan atıyor. Bu da açıklamada yazdığı gibi gece cedidi itemlerinin üretim malzemesi. Yohara hazine sandığı bundan da atıyormuş. İrade topazı, deri sertleştirici falan. Şöyle baktığımızda profesyonel ilhamı, beceri kitabı. Burayı çok hızlı geçiyorum bu arada. Muhtemelen hemen hemen herkeste karakter bulucu mevcuttur artık. 10 level üstü herkes kullanabiliyor karakter bulucuyu. Şöyle sağ altta ne var ne yoka tıkladığınızda görevler diyorsunuz. Görevlerden karakter bulucuya gelip buradan alabiliyorsunuz abi bunu. Hızlı bir şekilde onu da göstermiş olduk. Evet, Argos'tan bahsettik. Bunun yanı sıra Natanan diye bir boss var. Yine bu da aynı konumda çıktığı için hemen hızlı bir şekilde bunun da içeriğine bakalım. Yani şöyle baktığımızda profesyonel ilhamı, karizması gibi şeyler atıyor. Onun dışında çok da değerli bir şey yok gibi. Ekranda gördüğünüz gibi haritanın bu üç konumunda bulunuyorlar. Evet, şimdi hızlı bir şekilde bosslarımızı kesmeye gidelim. Her bölgede birer tane keseceğim bu arada. Evet, şöyle girişten geldik. Üst tarafa doğru çıktık. Şu yokuşu da geçtikten sonra hemen karşımızda olması lazım boss'un. Aynen öyle. Natanan atmış buraya. Hemen keselim bakalım bize ne verecek. Evet, artık son vuruş. Profesyonelin karizması verdi bir tane. Onun dışında da başka değerli bir şey yok açıkçası. Nefis lokmayı zaten slotlardan atıyor biliyorsunuz. Bu da slotlardan geldi. Evet, şöyle haritadan ilk bölgeyi hallettik. Şimdi diğer bölgeye gidelim. Evet abi, ikinci bölgeye geldik. Şöyle haritada göstereceğim üzere. Argos da burada çıkmış. Hemen kendisini keselim bakalım. İçerik olarak bize neler verecek. Evet, boss'umuzu kestik. Elementi ateş olduğu için bize alev yaprağı verdi. Karanlık olanı kesseydik karanlıkla alakalı olan yapraktan verecekti muhtemelen. Bunun yanı sıra bir tane Yohara hazine sandığı, Dongan hazine anahtarı ve sandığını vermiş söylediği üzere. Bir tane tamlık kitabı aldık. Onun dışında pek de mantıklı bir şey yok açıkçası. Belki şu artı basma itemleri stoklanabilir. Artı 6'ya kadar falan sis çetiti itemleri basaraktan bunlardan da para elde edebilirsiniz. Bir de ben bu arada tek bir C'de gösteriyorum sizlere. Biliyorsunuz 6 C'de 3 farklı bölgede çıktığı için toplamda her saat başı 18 tane boss kesmiş oluyorsunuz. Yani bunu ona göre hesaplamak lazım. Bu arada bu kestiğimiz bossların farmı yapılıyor mu diye oyunun en kalabalık saatlerinde bu videoyu çekiyorum. Şu ana kadar ikinci haritadayız. Buraya kadar her şey yolunda ve müsait abi. Bu farmları da çok yapan yok gibi. Oyunun başlangıç aşamasında yapılan farmlar olduğu için çok fazla ilgilenen yok sanırım şu anda. Evet, haritadan gösterecek olursak son boss'a da geldik artık. Buraya fake boss atmış. Burada da fake boss'u keselim artık. Şöyle son vuruşu attığımızda abi hiçbir şey vermedi galiba ya. Ben mi yanlış gördüm? Yani verdiyse bir 9. yolun kitap sandığı verdi galiba. Natanan kesmek pek mantıklı görünmüyor. Ama şöyle baktığımızda da Argos'un çıkması için bu bossların da kesilmesi gerekiyor. Yani kısacası ana bossların çıkması için fake bossların kesilmesi gerekiyor. Evet, hızlı bir şekilde bir sonraki haritamıza şuradan ışınlanıyoruz. Evet, bir sonraki haritamız Seogan Çorağı. Buraya geldiğimizde de iki farklı boss bulunuyor.
Ana boss'umuzun adı MYR Primus diye geçiyor sanırım. Belki de MYR Gazisi şeklinde. Ve yanlış bilmiyorsam da bu boss'a gece cedidi boss'u diyorlar. Bunun yanı sıra değerli olarak gizemli bilet atıyor. Hazine parşömeni derece A falan atıyormuş. Cesaret pelerini gördüm. Şöyle az aşağı indiğimizde Yohara hazine sandığı falan var. Yani bunların yanı sıra beceri kitabı falan derken böyle bir içeriğe sahip. Bu boss diğerleri gibi sabit bir yerde durmuyor maalesef. Haritada görmüş olduğunuz kırmızı noktalarda bulunuyor. Bu bosslar karışık yerde çıktığı için otomatik avımızda sadece patronu seçili bırakıp onayla diyoruz. Daha sonrasında saldırıyı açık bırakıp başlatıyoruz abi ve aramaya başlıyoruz. Bu arada haritanın şu kısmındayım. En yoğun çıkan taraftayım. Buradaki boss'u ayırt etmekte zaten zorluk çekmezsiniz. Bulduk zaten. Çok belli yani. Abes görünüyor şu an. Evet, şöyle otomatik avda da göründü zaten yukarıda patron seçildi. Buradaki fake boss diğer slotlara biraz benzediği için ayırt etmekte zorluk çekebiliriz. Otomatik avı aslında bu yüzden kullanıyoruz. Evet, şöyle hemen artılarımızı aldık. Kesmeye başlayalım bakalım. Bundan ne atacak şimdi bize. Evet, artık son canlarındayız. Bir kükreme attık ve bitti abi burası. 3 tane gece cedidi attı bize şimdi buradan. Bunun yanı sıra toprak filizi, Argos pulu falan. Bu da duman cedidi itemleri üretirken yarıyormuş. Yine aynı bölgelerde bunun gazisine rastlayabilirsiniz. Gazi de fake boss'tu söylediğimiz üzere. Ama bir saat sonraki boss'ta Primus'un çıkması için Gazi'yi maalesef kesmemiz gerekiyor. Bunda da çok da değerli bir şey yok açıkçası. Şöyle bir sonraki haritamızda da şuradan ışınlanıyoruz. Evet, sıradaki haritamız Namgan Yarığı. Dongan'da gördüğümüz Natanan boss'u fake olarak burada da çıkıyor. Az önce gösterdiğimiz için bunun üzerinde durmaya gerek yok. Yine bu haritada da Jedit boss'u bulunuyor. Bir önceki haritada bunun topraklısı vardı. Bu haritada da rüzgarlısı bulunuyor. Şöyle haritada göreceğiniz üzere bu boss da çok farklı bölgelerde çıkabiliyor. Yine aynı otomatik av taktiğiyle bulmamız gerekiyor. Hemen şöyle hızlı bir şekilde otomatik avımızı başlatalım. Gezmeye başlayalım. Aslında bu otomatik avı başlatmamızın sebeplerden bir tanesi de burada çıkan fake bossların diğer slotlara çok benziyor olması. Şuralarda Gazi gördüm. Yani yukarıda bildirim çıktı bu arada. Öbür türlü aramakla bulunmayacak bir boss gerçekten. Şöyle işaretledi bile sağ olsun. Evet, şimdi hızlı bir şekilde fake boss'u keseceğim. Gördüğünüz üzere diğerlerine çok benziyor abi. Bunu bulmak mümkün değil ya. Hani tek tek incelemek lazım. Baksana şuna, diğer slotlardan hiçbir farkı yok. Evet, seri bir şekilde kestik bunu da. Şöyle kuzey rüzgarı çiçeği verdi. Kuzey rüzgarı çiçeği de rüzgar element özütü ve dirençleri üretmek için kullandığımız çiçek abi. Evet, hemen diğer C'ye geçiyorum. Bu C'ye fake'ini atmış çünkü. Seri bir şekilde orijinal boss'u bulalım. Abi diğer C'ye de gazi atmış. Hemen bunu da keseceğim. Bir sonraki arkadaşların ana boss'u burada görebilmesi için. Bu arada size vuran bir slot olursa onun ismi çıkacaktır yukarıda. Bunu kapatıp tekrar aramaya devam edin böyle. Onlar da kendilerini korumak için vuruyorlar işte. <laughs> Bir sonraki C'ye geldiğimde buraya da Natanan atmış abi. Hemen bunu hızlı bir şekilde keselim. Bir sonraki boss'un çıkması için bunları kesmemiz şart biliyorsunuz. Evet, sonunda bulduk abi boss'u. Haritanın orta konumlarında bir yerdeyiz. Bu arada rahatlıkla bulunuyor ya. Zaten alışıyorsunuz bir süre sonra yerlerini otomatik buluyorsunuz. Pek anlaşılmayacak bir boss da değil. Sadece fake'i anlaşılmıyor.
Onu da artık otomatik avda patronu açık tutaraktan arıyorsunuz. Hemen hızlı bir şekilde bu boss'umuzu da kesiyoruz. Son vuruşu attık ve kestik abi. Bakalım neler almışız. Aynı şeyleri atıyor zaten. İçerikleri aynı. Burada da işe yarar 3 tane gece cedidi almışız. Ve bereket versin. Öyle öyle birikiyor işte zamanla. Bir sonraki haritamız Yılat Geçidi. Bu arada Namgan Yarığı'ndan Yılat'a geçerken sevdiğim bir yol var. Çok harika yapmışlar buranın yolunu. Hem güzel bir rampa var hem de zigzag çizerek geçiyorsunuz. Şöyle de uzun bir yol gidiyor. Gayet güzel yapmışlar bu arada. Hemen Yılat'a geçelim bakalım. Evet, Yılat'ta da 2 adet boss bulunuyor. Bir tanesi bozulmuş savaş reisi, diğeri de bozulmuş reis. Anladığım kadarıyla bozulmuş reis bunun fake boss'u oluyor. Bozulmuş savaş reisinde attığı değerli şeylere bakacak olursak bol bol mama atıyor anladığım kadarıyla. Bunun yanı sıra tamlık kitabı, cesaret pelerini, hazine parşömeni, paralı asker lisansı da buradan çıkıyormuş. Onun dışında şöyle seri bir şekilde indiğimde pek de işe yarar bir şey göremedim. Belki bir uyanmış pet kitabı para edebilir. Onun yanı sıra beceri kitabı. Bu boss da haritada gördüğünüz gibi kırmızı işaretli bölgelerde çıkıyor. Hemen hızlı bir şekilde haritadan takip ederek bu bölgeye gidelim bakalım. Evet, otomatik avımızdan patronu açıyoruz. Aramaya başlıyoruz derken bozulmuş reisi bulduk bile. Artık son canları bunu da kestik. Hemen asıl boss'u bulalım. Evet, sonunda bir tane bozulmuş savaş reisi bulduk abi. Şu aralarda bir yerde peşimize geliyor şu an. Evet, ölmek üzere abi şimdi son vuruşlar artık. Öldürdük kendilerini. Yani işe yarar olarak bir parıltılı istiridye var. Yohara hazine sandığı. Şu an Kor Draconis etkinliği var galiba, onu atmış bir tane. İrade topazı falan. Yani o kadar da kıymetli bir boss sayılmaz aslında bakarsanız. Hiç kimseyle de karşılaşmadım zaten burada. Şimdi zaman kaybetmeden bir sonraki haritaya Kuzey Rüzgarı uçurumuna gidiyoruz. Evet, buraya gelip tıklayıp seyahat et diyoruz. Bu şekilde geçiyoruz buradan. Kuzey Rüzgarı uçurumundayız şu anda. Burada da önemli bosslardan bir tanesi Donmuş Savaş Reisi. Donmuş Savaş Reisi'nden en değerli olarak +4 şeytanların taşı atıyor diye biliyorum. Onun dışında şöyle bakacak olursak mama falan atıyor. Tamlık kitabı, hazine parşömeni, şeytanların taşını şurada göstermiş. Paralı asker lisansı falan var. Şimşek otu, parıltılı istiridye falan filan abi. Uyanmış pet kitabı ve beceri kitabı da attığı görülüyormuş. Burada iki farklı donmuş savaş reisi var. Birisine buz, diğerine şimşek işliyor. Bunların da fake boss'u olarak birer tane donmuş reis var yanlarında. Bunlardan da çok kıymetli bir şey atmıyor sanırım. Parıltılı istiridye, şimşek otu, paralı asker lisansı da atıyormuş fake boss'tan. Yani çok da değerli bir şey yok açıkçası. Evet, haritada gördüğünüz üzere iki farklı bölgede çıkıyor. Haritayı ortadan ikiye böldüğümüzde bir tane sağda bir tane de solda olacak şekilde bu bossları görebiliyoruz. Hemen şöyle hızlı bir şekilde ilkinin yanına gidelim. Öncelikle sağ taraftakine gideceğim. Otomatik avımızı çalıştıralım. Hemen bize otomatik av işaretlesin abi kendisini. Tabii başkaları kesmediyse. Yerde malzemeler var. Burayı kesmişler muhtemelen. Hemen diğerlerine yetişelim. Şurada bir kalabalık var. Donmuş reisi buldum. Bu fake boss oluyor. Hemen buraya kadar gelmişken onu da temizleyelim. Envanterimizde de çok yer kalmadı ama bakalım neler düşüyor. Şöyle bakalım. Bir tane paralı asker.
Çok da değerli şeyler çıkmıyor açıkçası bu boss'tan. Hemen diğer C'lere geçelim bakalım. Sonunda donmuş savaş reisini bulduk. Şöyle serisinden kesmeye başladık bile. Evet, artık son vuruşlar abi. Ölüyor derken öldü bile. Şeytanların taşı artı 4'ü aldık. Buranın asıl olayı bu zaten. Artı 4 şeytanların taşı almak. Bu yaklaşık bir bomba bandında falan oluyor genelde. Sunucudan sunucuya göre değişir tabi. Şimdi haritanın bu tarafındaki boss'u hallettik. Şimdi şu sol bölgeye doğru gidiyorum. Evet, haritanın sol kısmına geldik. Buraya bir tane fake boss donmuş reis atmış. Hemen bunu keselim. Şansımıza da buzlu çıktı. Yaklaşık 150k falan hasar gördüm bu arada. Bunu da kestik hemen seriden. Çok ıvır zıvır atıyor ya. Envanteri temizlemiştim. Dünyanın malzemesini atmış. Yalnız burayla alakalı şöyle bir tavsiye verebilirim. Bu sol tarafa pek uğramayın. Ya buraya boss saatlerinin tam süresinde gelmek lazım ya da hiç gelmemekte fayda var. Çünkü çok fazla otomatik hava olduğu için burada boss bırakmıyorlar maalesef. 6C'yi gezdim. Sadece bir tanesinde bulabildim. Gerçekten sıkıntılı yani. Şimdi burada da işimiz bitti abi. Burayı da göstermiş olduk. Bosslarını birer kez kesmiş olduk. Hemen serisinden bir sonraki haritaya geçiyoruz. Bir sonraki haritada Ruh Sırtı. Burada da Kuzey Rüzgarı Savaş Reisi adında iki tane boss bulunuyor. Bunlar şimşek veya buz olacak şekilde karışık şekilde çıkıyorlar. Bunlara fake boss olarak dediklerinde Bigfoot adında bir boss çıkıyor. Ana boss'tan alınan ödülden atma ihtimali olduğu için bu da en az onun kadar değerli sayılabilir. Şöyle Savaş Reisi'nin attığı ürünlere bakacak olursak en değerli olarak örs var tabii ki. Şöyle gördüğünüz üzere Kuzey Rüzgarı örsü. Bunun yanı sıra şeytanların taşı artı 4 de atıyormuş. Hazine parşömeni falan filan. Diğerleri çok da önemli değil aslında bakarsanız. Asıl elde etmemiz gereken şeyler bunların ikisi. Şöyle fake boss'a baktığımızda bunda da Kuzey Rüzgarı örsü var. Bu yüzden bir tık önem arz edebilir. Bu bosslar da bir önceki haritada olduğu gibi iki farklı bölgede aynı anda birer tane çıkıyor. Öncelikle sağ üst taraftaki boss'a seri bir şekilde gidelim bakalım. Burada da genelde otomatik avlar oluyor ama bosslara tam süresinde gelirsek muhtemelen yerinde buluruz. Evet, hızlı bir şekilde Kuzey Rüzgarı Savaş Reisi'nde bulduk abi. Bakalım hangi element çıkmış. Şimşek elementi çıkmış. Bizde de maalesef bu tılsım olduğu için şimşekliğe çok vuramıyoruz. Şöyle vuralım bakalım, bismillah. Fazla slot kalabalığı var. Bakalım kaçarak kesebilecek miyiz? Haritada gösterdiğim gibi hemen şu kısımda çıkmış bu da. Seri bir şekilde keselim bakalım. Evet, sonunda kestik abi, çok şükür. Envanterimiz dolu olduğu için sanırım yere attı örsü. Şurada gördüm Kuzey Rüzgarı örsü yazıyor. Hemen aradan aldık bakalım. 2 tane atmış. Burada en az bir tane, en fazla 4 tane olacak şekilde atıyor sanırım. 2 tane almışız. Bereket versin abi. Hatırladığımı söylüyorum bu arada. Sayılarda bir eksiklik ya da fazlalık varsa bunları yorumda belirtin lütfen. Ben de buralara yeni geldim açıkçası. Kendim öğrenirken öğrendiklerimi de sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Evet, burayı da hallettik. Şimdi sol taraftaki boss'a gidiyoruz bakalım. Orada da bayağı otomatik av var. İnşallah bir boss buluruz. Evet abi, hızlı bir şekilde buradaki boss'u da buldum. Buraya fake boss atmış. Maşallah dağ bayır geziyor. Bir yerinde dursa da kessek şunu. Ulan hala gidiyor ya. Nereye kadar gidecek acaba? Abi Allah'a emanet gidiyorlar. Şurada bir vuracağım şuna ya. Durun artık, durun. Artık son canları kestik sayılır bunu da. Öldü galiba değil mi? Aynen ölmüş. Bakalım hiç örs falan atmış mı?
Maalesef hala 2 tane örsümüz var. Varsa yoksa paralı asker lisansı biriktiriyoruz. Evet, şöyle baktığımızda bu da kestiğimiz son boss'tu ve haritada da başka boss kalmadı. Bu da Yohara'nın son haritasıydı bu arada. Bundan sonra artık zindanlar başlıyor. General Kuan'dan anahtar yapılan birinci kata çıkılıyor. Onun içerisinden aynı şekilde ikinci kata falan derken anahtar bossları falan sıra geliyor. Bu bölümde zindan bosslarını göstermedim. Hesabımın yeterli olmadığı bosslar var. Onları da yapabilir hale geldiğimde hepsinin toplu bir tanıtımını ilerleyen zamanda yaparız. Bu arada kesmiş olduğum bossların %50'sini ilk defa sizinle kestim bu videoda. Ben de Yohara'da çok yeni sayılırım. Yeni yeni öğreniyorken öğrendiklerimden sizlere de bilgiler aktarmaya çalıştım. Tabi unuttuğumuz, eksik kaldığımız noktalar olmuştur. Bunları da sizler yorumlarda tamamlarsanız çok memnun oluruz. Evet, Yohara gördüğünüz gibi bu kadar kolay aslında. Yaklaşık 2-3 kavonluk bir şamanla Yohara bossları sanırım kolaylıkla dönülebilir diye düşünüyorum. Hesabımız yeterli hale geldiğinde bu videonun ikincisi olan zindan bossları ile alakalı videoda gelecek. Umarım faydalı ve güzel bir video olmuştur. Aklınıza takılan herhangi bir soru varsa her zamanki gibi yorumlarda belirtebilirsiniz. Şimdilik görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.